İlk önce claim modunu anlatacağım. Claim'in ne kadar olduğunu öğrenmek için claim list yazıyoruz. Yürüdükçe claim bloğu kazanıyoruz veya oyunda aktif oldukça. Nerede ne kadar claim'in var onu da gösteriyor burada. Nerede ne kadar claim de harcamışsın. Claim'i kaldırmak için claim yok. Abandon all claims confirm yazınca kalkıyor. En az yüz blokluk alandan oluşturabiliyoruz. Buraya ben claim koydum. Bu claim'in ne işe yaradığını sorarsanız kimse buradan bir eşya kıramaz. Bir ben kırabilirim. Buranın sahibi yani. Gelip buradaki zombiyi öldüremez. Gelir buradaki köpeği öldüremez mesela. Şu aşağıda köpek var. Bu köpeği öldüremez. Bana hasar veremez. Ben de ona hasar veremem. Yani hiçbir şey yapamaz bu alanda. Birini eklemek için de slash trust birinin de ismi. Öyle yazınca ekleniyor. Şimdi backpack modu var. Onu göstereceğim. İlk önce onun key'ini elde etmek için böyle yapıyoruz. Backpack key geldi. Bir saniye. Small backpack aldık. Sonra bir tane bu elmas almam lazım. Yok, lazım değil galiba. Bakayım bir. Aynen lazım değilmiş. Obsidyenleri böyle, derileri de böyle koyuyoruz. Ortaya da bir ender gözü, ender backpack aldık. Sonra odunları yan yana koyuyoruz. Ortaya bir tane demir. Neden olmadı la? Küçükten küçüğe fark ediyor galiba. Bir meşe kütüğünü alalım. Oyun birazcık ırkçılık yapmış. Belli o. Şimdi bu small backpack'e giydim ben. Bunu giydikten sonra kullanmak için, mesela içine eşya koymak için bu backpack key'i kullanacağız. Sağ tık yapınca açılıyor. İçine istediğimiz kadar koyuyoruz. Çıkarıyoruz. Ha, envanterde duruyor. Takabilirsin de. Zırh görevi görüyor. Artı üç zırhı var. Sonra large onun bir büyüğü. Daha büyük o.
Sonra bu Ender Backpack. Şimdi bir tane Ender sandığını buraya koydum. İçine meşe kütüğü, bunları rastgele at. Sonra uzaklaşayım. Ender Backpack'i giydim. Backpack'i açtım. Ender Chest'i buradan ayarlayabiliyorum. Koyabiliyorum da alabiliyorum da. Pluginler bu kadardı. Umarım işinize yarar. Ee, bir tane ben <laughs> plugin'i söylemeyi unutmuşum. O yüzden diğer video ile bu video birleşik olacak. Büyük ihtimal çok e, kaba duracak videonun sonuna koyacağım için ama yapacak bir şey yok. Şimdi aklıma geldi. Ya zaten elli, elliden fazla plugin var yani hepsini anlatamam da e, en yararlı üçünü söylemiş olayım. Önceki ikisiydi. Bir de bunda ağacı alttan kırdığımızda animasyon bir şekilde düşüyor. Hem ağacı kendisi ekiyor, hem tohum veriyor, hem altın elma da veriyor. Şu an bende altın elma yok. Altın elma çıkıyor. Kırayım. Bir tane altın elma çıksın. Hadi be. Neyse, elma ile altın elma çıkıyor işte. Ama birazcık şansları düşük. Sonuçta altın elma her zaman çıkacak değil ya.